Düğün denince ilk aklımıza gelen şeylerden biri altın. Altın fiyatları çok yüksek. Bugün sekiz yüz kırk liradan satıldı çeyrek altın. İşte bu fiyatlar dolandırıcıların, sahtekarların da iştahını kabarttı. Piyasada çok sayıda imitasyon altın var. Denetimleri artıran ekipler kuyumcu kuyumcu dolaşıp bu sahtekarlığı engellemeye çalışıyor.
Burada bijuteri çıkıyor. Maalesef altın çıkmıyor.
Altın fiyatı veriyor fakat kalpazanlar yeniden sahnede, denetim ekipleri ise onları yakalamak için devrede.
Altın çıkmıyor.
Denetim ekipleri geldi.
Bugün Beyazıt bölgesindeyiz. Düzenli denetimler yapıyoruz.
Devamlı denetleniyoruz.
Düğün sezonu da sahte altın şikayetleri de başladı.
Bunu bir fırsat biliyorlar kalpazanlar. Düğün sezonunu fırsat bilip ürünlerini sürüyorlar. Ama hepsi bijuteri ürün.
Denetim ekipleri tek tek ürünleri inceliyor. İçlerinden bir tanesini rastgele seçiyor. Önce gramı ölçülüyor.
Yaşadığımız en büyük sorunlardan bir tanesi bu sahte altınla alakalı.
Kolyesi, bileziği, her çeşit ürün denetime tabi.
İstanbul Kuyumcular Odası olarak düzenli denetimler yapıyoruz. Bu denetimlerde altının kalitesine, pırlantaların kalitesine bakıyoruz. Kendi laboratuvarlarımızda inceliyoruz.
Düğün sezonunun açılmasıyla birlikte vatandaş kuyumculara akın etti. Mağduriyet yaşanmaması için ince elenip sık dokunuyor.
Altının fiyatı daha uygun geliyor vatandaşa ama sahte altın alıyorlar bijuteri üzerine. Daha sonra sattıkları zaman sahte olduğu belli oluyor.
Numune alındı, tutanak tutuldu. Şimdi imzalar atılıp laboratuvara gidiyoruz. İnternetten takı almak güvenli mi? Altının sahte olup olmadığı nasıl anlaşılır?
Düğün sezonunda hareket çok olduğu zaman bu tür kalpazanlık daha çok e, ileri gidiyor.
Sahte altını gerçeğinden ayırt etmek zor. Bu yüzden piyasadan toplanan ürünler laboratuvara geliyor, ileri teknolojik cihazlarla analiz ediliyor.
İmitasyon altın olabiliyor. Bizim tavsiyemiz kendi bildikleri kuyumcularından alışveriş yapmalarıdır.
Kapatmaya kadar giden e, işlem.